Bizim Haskız 47 günlük gebelik laktoz dönemindeyken bakın yılanın iki tanesini 4,5-5 metre üzerinde, çamın üzerinde görüyor. Yılanlar genelde çam esansıyla çok fazla hem gölgelenirler hem bu esansı severler ve kendini korunaklı bir bölgede tutarlar. Ama kangala bu hiçbir şey ifade etmez. Onu hissederek, onu görmeyerek, bakın hissederek o tehlikeyi karşı duyuları o kadar çok hareketli ki bu nötrler üzerinden onu oradan tespit ediyor, gidiyor 4,5 metrelik bir ağaca tırmanıyor hamile hamile. Onu alıyor, indiriyor aşağıya ve bertaraf ediyor. Yani kangal bakın o kadar ısrarcı bir kuvvete, sahipkarlığa ve korumaya duyarlı ki bu çok önemli bir hassasiyet kangalda. Yani çoluğunuzu çocuğunuzu dağda çobanınızı veya küçük yaştaki çobanları gezdirirken yanında kangal olanın ailesi hiç arkaya bakıp şüphelenmesin, endişelenmesin. Bir dişiler daha sahipkarlar, daha duyarlılar, daha hassaslar. Özellikle koruduğu şeylere çok daha duyarlılar. Yani hani anne içgüdüleri onlarda çok daha hakim ve taarruzcu. Ya koruma yelpazesi alanını çok daha fazla ve farklı tutarlar. Kangal doğada bir çocuğun, bir koyunun, bir çobanın en büyük güvencesidir. Hatasız. Hissettiği anda bakın o bölgede ne yılan bırakır, ne akrep bırakır, ne kurt bırakır, ne çakal, ne de ayı bırakır. Çok hareketliydi, yerinde durmazdı. Paylaşımcıydı ama sahibinin dışında her şeye çok duyarlıydı. Ve ben bunu gördüğüm için özellikle hemen götürdüm onu sürüye entegre ettim. Ben onur oldum, gurur duydum, mutlu oldum. Yani bakın biz insan eliyle bu tetiklenmiyor. Kendi alıyor, kendi indiriyor tehlikeyi ve bu koruma alanındaki çobanın korunduğunu, bakın o yılan çobanı da ısırabilirdi, koyunu da vurabilirdi. Ama ne yaptı? O benim gururum oldu. Bu benim aslan kızım. Bakın arkadaşlar ağaca tırmanıyor, görün bakın burada. 5 metrelik bir ağaca tırmanıyor ve yılanı alıyor, yakalayıp aşağı indiriyor. Büyük bir gurur kaynağı. Bakın burada yılanı hükümsüz hale getiriyor. Yani kendi de burada ölebilir. Yılanlar hızlı hayvanlar. Doğada işte görüyorsunuz temkinli davranmıyor. Direkt dalıyor. Direkt yani yılan hareket ettiği takdirde tekrar yakalıyor ve tekrar yerden yere sallıyor. Çok aktif bir şekilde sallıyor. Ha bunlar Anadolu'nun çok önemli mirasları arkadaşlar. Bunlar çiftçinin eli ayağı, çiftçinin güvencesi, doğanın dengesi. Yani doğada gerçekten ciddi anlamda bir denge oluşturuyorlar.